Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Ben Özgür arkadaşlar, Kemal de şu anda da içeride bir yerde. Şimdi sizlerle beraber sizden gelenler Max Win serisini izleyeceğiz canlar. Sizlerin bizlere gönderdiği kazançlara bakacağız. Ardından beş dört milyon altı yüz bin T L değerindeki güzel bir yarışmamız var. Yarışmamızdan bahsedeceğiz videonun içerisinde. Ekstra olarak canlar, ekstra olarak nelerden bahsedeceğiz? Tabii ki yapacağımız güzel şeylerden bahsedeceğiz. Videomuzun mesela like yüz olduğu zaman yapacağımız yirmi beş kişiye bin T L değerindeki nakit çekilişimizden bahsedeceğiz falan filan derken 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 siz de o sırada videoya like atmış olacaksınız inşallah. Kısmetse bakalım.
Selamun aleyküm dostlar. Ben Kemal.
Aleykümselam.
Oo iyi.
Oh yeah, come on. Ananı satayım.
Oha.
Harbiden yok artık.
Yok artık.
Var artık karpuz.
Lan ne diyorsun lan sen?
Bir karpuza gitsem orada gidebilirdi belki.
iki yüz milyar.
Demo lan bu.
<laughs>
<laughs> Muhtemelen demo.
Arkadaşlar merhabayın.
Size diyorum demo göndermeyin diye. Gerçek parayla oynayın artık.
<laughs>
<laughs>
Bokunu çıkardınız arkadaşlar. Sürekli gönderiyorsunuz bu videoları da yani.
Yani hep siz, siz mi söyleyeceksiniz? Acaba tabii söyleyecek anasını. Bırakın lan şu demo oynamayı.
<laughs>
Çakal lan bunlar. <laughs> Neyse şaka bir yana arkadaşları tebrik ederiz harbiden. Gözümüz var anasını satayım, şuraya bak.
Vallahi şu paraya bak ya. on altı.
on bin x'ten on üç, on dört bin x para demiş.
on altı lira bet ya. bin altı yüz liraya alabileceğin en mükemmel para. Harikulade bir para.
Ben bin iki yüz T L betten bir kere yanlışlıkla sadece muzlara patlatmıştım biliyor musun?
<laughs> yirmi bin lira mı ödedi?
Sana yemin ediyorum. yirmi bin lira değil. bin iki yüz T L bet diyorum Kemal Bey. yüz elli yüz altmış milyar para demişti.
Kaç lira ödedi?
En zoruma giden kazandığım paraydı yani. Kazanırken tek zoruma giden para oydu. Yani şu kardeşimiz de aynı parayı kazanıyor ama ben bin iki yüz T L betten farmladım. Benimki demo değildi ama. Hadi. <laughs> Şöyle bakalım, yirmi T L betten Gates of Olympus bin diyoruz canlar. Farmdan mı baba? Farmdan K.
Direkt farmdan yüz x'i bin x indiriyormuş. Şu an.
Vallahi şuraya.
Şu an buraya gelecek o ekran o yani kanka, çünkü şey değil bu. Scatter yok ekranda, anlıyor musun?
Bu da demo.
Bu da <laughs> geç bunu da geç, bunları geçeyim sana.
<laughs>
Oo.
Ya akbil mi bu? Açakayım yemin mi edek?
Bas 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 geçmiyor.
<laughs> Baba temiz.
yüz seksen milyar. Temiz. Yani düşünsene yirmi liradan çeviriyorsun. Bir anda hani kafanı çeviriyorsun, tamam mı? Bir işin var. Lan zaten yirmi lira, anladın mı yani? Çevirirken bir anda karşına yüz seksen bin lira çıkıyor.
Ben bunu izledim ama sen de izlemeni istiyorum. Bir yerden sonra tabii ki yani sarmıyor yani, ben o noktayı size söyleyeceğim. Yani fazla ödediği noktayı. Senin de bunu izlemeni istiyorum. Bu oyunu istemiyordun sen oynamamızı. Ama bir oynayalım. Ben bu oyunu arada oynamanı tavsiye ediyorum Kemal Bey.
Burada biz bahis alırken yok olup gidiyoruz. Bu adam ne bok yediğini bilmemiş.
Aynen öyle.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Biz anasını sanıp basınca gidiyor.
Gerçekten bu adam muhtemelen bu oyunu ilk defa falan oynamış olabilir. Ve hani ee, basın bahis diyor ya oraya.
Hı hı.
O yani al yerine yanlışlıkla oraya basmış bence yani. Kanka çünkü yani bu kadar cesaret olamaz, tamam. yirmi altı spinin var, daha basıyorsun.
Cesaret dediğin sekiz lira.
Ama işte o adama göre güzel para ve bu adam sürekli basmış. Oyunu bilmiyor bence. Hala basıyor yani.
Ya da bu oyunu çok sevmiş. Benim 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 şagara bağımlılığım gibi kral.
Kanka ya otuz spinin var basıyorsun, Allah'ını seveyim. Ben de ilk bu oyuna girdiğimde bilmiyordum. Bir kere bastım yanlışlıkla. Sonra alın, al olduğunu anladım. Öyle fark ettim.
Hmm.
Ama ben bunu beş yıl önce fark etmiştim. beş altı yani hadi dört yıl olsun. Tam tarihi hatırlamamakla birlikte. Ama bu adam yani muhtemelen bilmediğinden basmış.
Hmm.
Kanka bir yerde durursun ya. yirmi altı yeter falan dersin yani.
Değil mi? Ben de bundan sonra bu oyunu oynayacağım. Arada ama.
Power of Merlin Megaways. Oyna. Adı belli, sanı belli, şanı belli. Yani bu adam şu an otuz spin atacak. Yani benim tahminim şeydir yani, bilmediğinden yapmıştır. Biz bu arada bir dört milyon altı yüz bin liralar rakamlar duydum. Bir şeyler döndü burada.
Evet, dört milyon altı yüz bin T L'lik bir çekilişimiz var.
Çekiliş dedik. Free spin mi dedik?
Onu da o da nasıl biliyor musun?
<laughs> dört milyon altı yüz bin liralık free spin.
Free de yarışma, yarışma kral. dört milyon altı yüz bin T L'lik bir yarışmamız söz konusu.
<laughs>
Bu da YouTube profilimize girdikleri zaman WhatsApp grubumuzu görebilirler. WhatsApp grubumuza geldikleri zaman Kemal Reis'im ee, zaten ne yapmaları gerektiği WhatsApp grubumuza yazıyor. Akıllarına bir soru takılırsa, bak akıllarına bir soru takılırsa ve bu adam sekiz liraya alıyor bu parayı. Akıllarına bir soru takılırsa bana WhatsApp'tan çekinmeden sorabilecekleri dört milyon altı yüz bin T L değerinde güzel bir nakit yarışma, bizim sevdiğimiz dostlarımızla birlikte yaptığımız güzel bir yarışma arkadaşlar. Gelmek isteyenler varsa tabii ki canı gönülden herkesi bekleriz arkadaşlar. Şu oyunu, şu hareketini görüyor musun kral? Canımı verirdim şu hareket için.
Yani var ya, böyle bir şey yok ya.
Bu oyunun yüz bin x ödeme potansiyeli var biliyor musun?
Vallahi çok değişikmiş.
Güzel güzel. <coughs>
Yayından mı?
Yok dışı.
Dışı. İçi dışı bir.
Şimdi WhatsApp grubumuza geldiğiniz zaman dört milyon altı yüz bin T L değerindeki güzel nakit, çek- nakit yarışmamıza katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar diyoruz.
Kurallar çok basit.
Kurallar çok basit. on dakikanızı ayıracağınız bir şey. on bilemedin on beş dakikanızı ayıracağınız bir şey.
Ama katıldığınız zaman kesinlikle para kazanabileceğiniz bir şey.
Hani minimum kazanç elde edebileceğiniz miktar minimum söylüyorum on bin T L. Bu arada bu oyun buradan sonra ödemiyor kral.
Minimum on bin, maksimum üç yüz bin. Ödemiyorsa çıkabiliriz. Milleti boşu boşuna.
Evet, bu kadar sizi yormayalım. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. yüz altmış üç bin lirada bırakmış zaten.
Bir balıkçı var mı? Balıkçı izleyek. Club Tropicana varmış.
Vallahi sen ne kadar kalbin temiz bir insansın ya.
Club Tropicana mı açtın? Balıkçı mı açtın?
Senin senin oyunun atçı, atlı balıkçı.
Oo, epeydir oynamam lan. Bir oynayayım bugün dur da.
Farkında mısın, yine on iki T L bet. Anasını satayım bu on iki T L betin birader. Biz bir para kazanamadık ya. Millet on iki liradan baksana atı mutu yakalıyor yani.
Ha.
Söylüyorum. yedi, on iki, on üç, bir.
<laughs> üç açtı. sekiz açtı. altı. dokuz açmış.
Patla artık lan.
on üç ve giderler.
Hı.
Hadi gidelim.
Adam hepsini neredeyse açmış anasını satayım. Aa şunlar da var.
Yani bir şey kalmamış.
Ama epey açmış yani. bir, iki, üç, dört,
Oh.
beş.
Ara ödemeye bakar mısın ya?
altı yüz T L.
Bonustasın. <laughs>
altı yüz T L diyor on iki liraya.
Ara ödemeye o altı yüz lira ödüyor ya.
Yalnız bir tık boku yemiş olabiliriz. Bu çarpan elliye giderse yani bu video hani şey gibi olabilir, dizi gibi de olabilir.
Ha.
Anladın? Netflix'te bile yayınlanabilir bu bölüm.
Baba işte yemek yerken, su içerken ne bileyim millet izlesin ya. Like da atsınlar kardeşlerim. Bir tane bir tane kanala abone olup bir like atıp bir yorum yapsanız.
Like atmıyorlar ya. Like atsalar.
Çok zor şeyler değil arkadaşlar. Hani biz burada mesela bu videoyu çekmişiz siz güzel insanlar izlesin diye.
Aynen öyle.
Bir tane like ya.
Çok cennetlik olmak istiyorsanız arkadaşlar videoyu paylaşabilirsiniz.
Emeğe saygı yani. <laughs>
Hani Özgür Bey cennetlik olmak istiyorum kardeşim derseniz videoyu on altı tane arkadaşınıza gönderin.
Tabii mesela çekilişi arkadaşınıza paylaşacağınıza çekiliş demişim.
Bu arada, bu arada yarışmamızı evet arkadaşlarını dahil edebiliyorlar.
Tabii yarışmayı arkadaşlarınıza dahil edin. Kardeşim şu videoyu izle. dört milyon altı yüz bin T L'lik güzel bir yarışma var. Sen de katıl. Yani on bin ben kazanırsam elli yüz bin sen kazan. Bölüşelim tarzı.
Evet.
Arkadaşlarınızla da bunu paylaşabilirsiniz.
Yarışmamızın bu arada ikinci günü on altı mı on yedi katılım var. Daha yani ikinci gündeyiz. Herkes bilmiyor. Bizim takipçilerimize özel bir yarışma. Kazanma oranları aşırı derecede yüksek.
Gayet güzel.
Hani o yüzden diyorum hani herkes katılsın, herkes katılsın diye.
Yani elli bin, yetmiş beş bin, yüz bin. Minimum kazanç on bin lira olacak. Doğru muyum?
Evet, minimum kazanç.
iki bin yok mu? bin lira, iki bin lira.
Şimdi reis, e, bizim kafamızdaki şey.
Gülümse gülümse çekiyor. Çekti tamam. <laughs>
Çekti mi? Nah yapmıştım.
Oldu mu?
<laughs> Şimdi yapacağımız yarışmada şöyle. Toplamda yetmiş beş kişiye hitap ediyor. Kazanç elde edecek kişi sayısı yetmiş beş kişi. Katılım çok olursa bunu yüz ve yüz yirmi beş kişi bandına da açabiliriz. Yani en düşük kazananın beş bin lira kazanabileceği ya da iki bin beş yüz T L kazanabileceği şekilde katılım sayısına göre kişi sayısını da artırabiliriz. Hani elimizden geldiğince insanların kazanması üzerine yaptığımız bir yarışma olduğu için herkesin katılmasını da tabii ki istiyorum. Kayıp yaşamayacağınız, yarışmada hem eğleneceğiniz hem de ekstra olarak kazanç elde edebileceğiniz bir şey olacak.
Harikulade, harikulade. Kemal burada mı?
Hı hı. Şey ya, hatırlatma.
Kemal'im, Kemal'im, aslan Kemal'im.
Dağlarına dargınım, yollarına sürgünüm.
Sensizlik bana zulüm yar.
Bundan sonra videoyu bitirsek mi, ne yapsak? Bayağı oldu bu.
Bu son mu olsun diyorsun?
Bu son olsun, bu son diyor ya.
Cem Karaca.
Necip Fazıl Kısakürek. <laughs> Cem Karaca evet.
Anasın fasın babası yanık o zaman. <laughs>
Aziz Nesin.
Hüseyin Baltacı.
<laughs> Ahmet Hamdi Tanpınar.
Hüseyin Mehmet Şengül. <laughs>
<laughs> Dostoyevski.
Elvis Presley.
<laughs>
<laughs> Elvis Presley halimizi görse ne der? Koyayım. Çok acı ama çözeriz yani. <laughs>
Bu ne yapıyor bu on iki liraya altı bin lira para kazanmış daha dedi.
Ya baba artık para kazansın millet ya.
Nereden balıkçı dedim, nereden girek dedim.
Bu gerçek baba, bu demo değil. <laughs>
<laughs> bu, bu gerçek süründürüyor yani.
Belli yani, benim gibi sürünüyor bu kardeşim.
Kumar oynayasım geldi, para yatır çabuk.
Yatıramam şu anda.
<laughs> Yatır yatır.
Abi yatıramam, yayında oynayacağım.
Yatır. Yayından önce bir çevirek.
Lan lan yayından önce, yayın esnasında değil de yayın dışı da çok para kazandık lan.
<laughs>
Şu kafede mafede böyle farmlarken falan. beş kettle'la şagırda girdiğimi hiç unutmuyorum.
Benim bak yolculuk sürem yarım saati geçecekse hani çıkmadan ne yaparsın? Koltuk altı spreyini veya duşunu alırsın, tamam mı? Spreyini sıkarsın, üstünü başını giyersin, ayakkabılarını seçersin.
Karaya mı gidiyorum birader? <laughs> Tamam.
Dışarı çıkarken yani, tamam mı? Bunları yaptın ya. Ben o sırada bir de yatırım yaparım, tamam mı? <laughs> Telefonumu koyarım yanıma.
Kanka tebrik ediyorum.
Farma, farma alırım babacım.
Evet.
Tertemiz ilerlerim. Bir tane kısa oyun aç, kısa.
Kısa bir oyun mu açayım?
He, bu son olsun çünkü. Açmadı.
Bak sokarım birader.
Hah.
Hı. Evet.
Ondan sonra yolculukta tertemiz yolda giderken canım sıkılmaz.
Sana çok kısa bir <laughs> video açtım Kemal.
Bonusa girince alır elimi telefona izlerim. Bonusa girmezse farm oyun değiştiririm.
Araba yansıttın mı hiç?
Işıkta falan. Arada ekrana yansıtıyorum da benim araba bir tık e, insan sağlığına, canına ve güvenliğine önem verdiği için yani ekrana yansıtmıyor maalesef.
Volvi.
<laughs> Yol yani dururken yansıtabiliyorum ama helal olsun.
Bir... Ben bir tane daha video izleyeceğim ya. Evet.
Yo yeter yeter.
Vallahi mı?
Yeter ya.
İyi kral o zaman. Kapatıyorum.
Ört.
Canlar, WhatsApp grubumuzun linki YouTube profilimizde mevcut. Yarışmamıza katılmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Yanaklarınızdan öpüyorum. Görüşmek üzere dostlar.